Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız bugün arkadaşlar ailece şöyle bir gezelim dedik. Yeşil Gölcük'te bir piknik alanı varmış arkadaşlar. Oraya geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası piknik alanımız. Çok güzel. Sizlerle paylaşmak istedim canlarım. Evet arkadaşlar, ördekler, gazlar gördüğünüz gibi yüzüyorlar. Umarım canlarım bugünkü videomu da beğenirsiniz. Bugün de böyle arkadaşlar doğayla iç içe olmak istedik. Şöyle arkadaşlar geze geze sizlere göstereyim canlarım buraları. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Birazdan arkadaşlar sanırım öğleden sonra oradan su akıtıyorlar. Çok güzel bir oluyor arkadaşlar su akıncı. Şimdi daha arkadaşlar fazla kalabalık değil. Öğleden sonra falan burası çok kalabalık oluyor. Şimdi sakin. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun da sonuna geldim canlarım. Umarım videomu beğenerek izlersiniz. Sizlere şöyle piknik alanımızı son kez bir daha paylaşmak istedim. Fiskeler çalışıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu taraf çok tenha arkadaşlar. Arka taraf çok kalabalık. Şöyle göstereyim sizlere. Ağaçlarımız da oldukça sık arkadaşlar.
Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız benim için çok önemli. Kanalıma abone değilseniz abone olup bana destek olursanız çok sevinirim canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.